Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce Letgo ile ilgili birkaç video çekmiştim. Bu videoda da Letgo'da mesaj nasıl siliniri anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle ürün satarken bir sürü mesaj alabilirsiniz. Bu mesajların birkaçını silmek istersiniz ya da mesaj kutunuzu temizlemek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Şu alt kısımda arkadaşlar ana sayfa, bildirimler, sohbet ilanlarım seçeneği var. Sağda sohbet dediğim yer benim mesaj kutumun olduğu yer arkadaşlar. Ben herhangi bir mesajı silmeyi anlatacağım. Bir tane tek mesaj var bende. Bunu da size nasıl silinebileceğini göstermek için tuttum arkadaşlar. Mesajın üzerine şöyle tıklarsam gördüğünüz gibi bir tane yazıyor. Sizde kaç tane varsa seçersiniz. Seçtikten sonra sağ üstte çöp tenekesi ikonu var arkadaşlar. Ona tıkladım. Sohbeti sil. Bu sohbeti kalıcı olarak sileceksin diyor. Bu sohbeti kalıcı olarak silmek istiyorsam tamam diyeceğim. Ve artık mesaj kutum boşalmış oldu. Yani mesaj kutumdaki gereksiz mesajları silmiş oldum arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.